Başkanım, Sayın Garnizon Komutanım, değerli protokol üyeleri, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, siyasi partilerin temsilcileri, basın temsilcileri, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler. Sizleri saygıyla selamlıyor. üç Aralık Dünya Engelliler Günü programını hoş geldiniz diyorum. Çağdaş, gelişmiş bir toplum olmanın temel ve öncelikli şartı bireylerin eşit hak ve fırsatlardan yararlanabilmesine bağlıdır. Birlik ve beraberlik içerisinde ortak umutlara ve hedeflere ulaşmak için bu temel önceliği gerçekleştirmemiz gerekmektedir. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nün toplumsal duyarlılığımızın artırılmasına, vatandaşlarımızın bilinçlenmesine, kafalarımızdaki engellerin kalkmasına ve engellilerimizin sorunlarının gündeme getirilerek çözümüne vesile olacağına inanıyoruz. Dünya Engelliler Günü bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana kutlanmakta ve engelli kardeşlerimizin topluma kazandırılması, haklarının tam ve eşit şekilde sağlanması noktasında ciddi bir farkındalık oluşturmaktadır. Birleşmiş Milletler verilerine göre dünya nüfusunun yüzde onu, ülke nüfusumuzun ise yüzde on üçünü engelli kardeşlerimiz oluşturmaktadır. Aileleriyle birlikte ele aldığımızda engellilik konusu ülke nüfusumuzun yaklaşık otuz milyonunu çok yakından ilgilendirmektedir. Engelli kardeşlerimizin toplum hayatımıza tam ve sorunsuz bir şekilde katılımı noktasında kamu kurumlarıyla birlikte tüm toplum kesimlerinin adeta bir seferberlik ruhuyla hareket etmesi gerekir. Önce insan diyen, insanı yaratılmışların en şereflisi olarak gören herkes engelli kardeşlerimizin sorunlarıyla hemhal olmak, yakından ilgilenmek durumundadır. Şeyh Edebali'nin insanı yaşat ki devlet yaşasın sözü bizim devlet geleneğimizin kilit taşıdır. Bizler sadece insanları değil, toprağı, gökyüzünü, ağaçları, denizleri, velhasıl dünyadaki tüm varlıkları Allah'ın bir lütfu olarak gören bir medeniyetin mensuplarıyız.
Engelli kardeşlerimizin bizim bir gerçeğimiz olduğunu kavramak ve buna göre tavır geliştirmek zorundayız. Okullarımızı, şehirlerimizi, sokaklarımızı, eğitim materyallerimizi yeniden düzenleyerek, yeniden inşa ederek engelli kardeşlerimizin eğitiminin önündeki engelleri tek tek kaldırmalıyız. Atatürk Ortaokulu olarak ilçemizde bulunan özel eğitim öğrencilerimizle hazırladığımız programda öğrencilerimizin ufak hatalarını görmezden geleceğimize inanıyor. Teşrifleriniz için teşekkür ediyor.
Seni yurdu, seni kimler doğurdu, seni doğuran ana bari vermiyordu. Beşiği çamdan, yuvarlandı damdan, anası bir pişirir, oğlunu taşırır.
Gelince dolatır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir beklersin eskiden kalma.
Keşke hislerimi sana açıkça anlatabilseydim. Sana deli gibi aşık.
Eğer kurmak değil mi? Söyle. Ne olacaksın büyüyünce? Belki bir mucit olursun.
Ama hastayız gibi anlamaktansa kaçıyorsunuz. Bana sen gibi yaklaş, yaklaş.
Sırtındaki yükle sana yardım edelim, seni hafifletelim. Ai ai eşek.
יש לי ידיים, טח טח טח, יש לי רגליים, טח טח טח.
Davadan makbuz kestirip kendi ceplerine doldurabiliyorlar, suistimal edebiliyorlar. Hayvanları Koruma, Denizli'de Hayvanları Koruma Derneği'nde horoz dövüştürdükleri gibi. Engeller için yaptığınız iyilikleri kendiniz için yaptığınızı unutmayın. Engelli kardeşlerimize yardımcı olmak sadece bir gün değil, üç yüz altmış beş gün insani ve İslami bir sorumluluktur. Dünya